Özellikle mobilitede aslında seneler önce daha mobil yeni çıktığında mobil uygulamalar kendi sektörümüzde dünyada ilk uygulamayı biz yazdık havacılık uygulamasında ve yaklaşık üç hafta kadar da Apple Store'da birinci kaldık. Daha sonra da Microsoft platformunda geliştirdiğimiz mobil uygulamamızda Türkiye'den Avrupa Store'a yüklenen ilk uygulama oldu. Ee, yine tabii ki havalimanlarındaki verilere baktığımızda çok büyük bir big data oluşuyor. Onların e, yolcunun ne kadar süre beklediği, pasaportta ne kadar bekledikleri gibi bir sürü passenger behavior dediğimiz yolcunun e, davranış biçimini biz sürekli topladığımız verilerle ölçüp yine iyileştirmeler yapmaya çalışıyoruz. Diğer tarafta e, sanallaştırma tarafı. Bu tarafta tabii ki şu anda e, T A V Bilişim olarak otuz bir havalimanında varız ve T A V Havalimanları Holding'de elli dört bin çalışanımız ve yetmiş havalimanında e, şeyimiz var, faaliyetimiz var tüm şirketlerimizle birlikte. Oralarda da tabii çok dağıtık bir yapımız olduğu için e, mümkün olduğunca sanallaştırmaya ve kolay yönetime yönelmeye çalışıyoruz.